Arkadaşlar selamlar. Bugün kanalımız ve arkadaşlar bizler ve sizler için arkadaşlar önemli bir karar alacağım bir video olacak. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte msp 2'ye başlayalım mı veya başlamayalım mı? Bunun hakkında konuşacağız ve arkadaşlar bu videoya güzel bir like sayısı bekliyorum. Arkadaşlar şimdi ilk başta şunu söyleyebilirim. msp 2'ye arkadaşlar gerçekten başlamak istiyorum. Çünkü artık msp devri bana sorarsanız bitti. Neden bittiğini sorayım arkadaşlar. Çok az oynayan var ve arkadaşlar kitlesi azaldı bence. msp 2'ye başlayıp msp 2'de daha güzel şeyler yapabileceğimizi düşündüğüm için ne bileyim msp 2 bu ne lan Lilith? msp 2'ye başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki size sormak istedim ve bu videoda arkadaşlar güzel bir şifre vereceğim. Bu şifreyi bilen bir kişi arkadaşlar bizlerden güzel bir ödül kazanacaktır. Bunu da söyleyebilirim. Şifreyi yazıp yorumlara arkadaşlar msp adınızı yazmayı unutmayın. Geçen videodan arkadaşlar da tekrardan yorumlara yazan arkadaşlar da 10 tebrik yollayacağım arkadaşlar. Bu arada tekrar dediğim gibi arkadaşlar videoya kesinlikle like atmayı ve vereceğim şifreyi yazmayı unutmayın. Bu tarz videonun devamı için de arkadaşlar kesinlikle aşağıda yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sizce msp 2'ye geçeyim mi veya geçmeyeyim mi? Herkesten sadece bu yorumu bekliyorum arkadaşlar. Çünkü benim için gerçekten ama gerçekten çok önemli arkadaşlar. msp 2'ye geçip geçmemek arkadaşlar. Tabii ki sizlerin yorumlara yazacağınız düşünceleriniz olsun, o olsun, bu olsun arkadaşlar. Buna göre hareket edeceğim. Ne bileyim bir başlayasım geldi açıkçası msp 2'ye. Güzel şeyler başarabileceğimize de inanıyorum arkadaşlar. Tabii ki sizler olduğunuz sürece başarırız, kanalımız için güzel bir dönüm noktası olacak diye düşünüyorum. Herkes fikrini belirtirse inşallah güzel şeyler başarıp güzel şeyler halledebiliriz arkadaşlar. O yüzden fikrinizi yazmayı unutmayın. Bu arada şifre arkadaşlar msp2 yazıp msp adınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şifre de bu olsun bakalım. Dediğim gibi oylama gibi bir video olsun istedim. Yorumlar kısmına kesinlikle yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.